Haberlerle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Bu yıl yirmi sekizincisi düzenlenen Uluslararası İş Forumu insani ve iktisadi boyutuyla göç temasıyla gerçekleşti. Forum Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın katılımıyla yapıldı. Forumda yaptığı konuşmada İsrail'le iki Mayıs'ta ihracatı ve ithalatı kesmiştik. Bundan sonra da aynı kararlılıkla devam edeceğiz dedi.
Önce ticareti birkaç ay boyunca yüzde otuz üç nispetinde yavaşlattık. dokuz Nisan'da ihracatımızı kısmen durdurduk. iki Mayıs tarihinden itibaren de İsrail tarafıyla ihracatı, ithalatı tamamen kestik ve de bunu çok sıkı bir şekilde uygulamaya devam ediyoruz ve bütün dünya ülkelerine de bunu bir işaret fişeği olarak yaptık. İsrail üzerindeki ekonomik baskıları arttırarak bir an önce kalıcı ateşkese zorlamak ve yardımların akışını hızlandırmak ve Gazze'nin, Batı Şeria'nın yeniden imarına katkıda bulunmak için bu önemli kararları değerli Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olarak aldık ve uyguluyoruz. Bundan sonra da aynı kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail'in vahşi soykırımının mimarları hakkındaki aldığı tutuklama kararı ümitleri yeşertmiştir. Gerçekten saygı duyulacak bir karardır. Biraz gecikmeli de olsa bütün Uluslararası Ceza Mahkemesi hukukunu tanıyan ülkelerce uygulanmasını bekliyoruz. Türkiye olarak baktığımızda son yirmi iki yılda yıllık yüzde beş virgül dört gibi yüksek bir büyüme oranı yakaladık. iki bin yirmi üçte yüzde beş nokta bir ve bu yılda ilk yarı yılda yüzde üç nokta sekiz büyüme yakaladık. yirmi iki yıl önce iki yüz otuz milyar dolarlık bir ekonomiyken şimdi bir nokta iki trilyon dolarlık bir ekonomiye ulaşmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Ve ihracatta yedi kat bir büyüme sağlayarak mal ihracatında iki yüz altmış iki milyar dolara, hizmetler ihracatında da yedi kat artışla yüz on iki milyar dolara ulaşmanın sevinci içerisindeyiz. Hamdolsun dış ticaret açığımızı kırk dört milyar dolar civarında gerilettik. yetmiş yedi milyar dolara, yetmiş sekiz milyar dolara gerilettik yıllık bazda. Cari işlemler açığımızı da yıllık bazda dokuz nokta yedi milyar dolara kadar gerilettik.
Kış geldi sevgili seyirciler. Kış meyveleri de tabii tezgahlarda. Özellikle de soğuk kış günlerinin vitamin deposu mandalina ve portakal tezgahlardaki yerini aldı. Kış mevsiminin vazgeçilmez meyvelerinden olan portakal ve mandalina geçen yıl yetmiş liradan satışa çıkmıştı. Bu yıl rekoltenin yüksek olması sebebiyle elli liradan satışa sunuldu.
Yazın yaz meyvesi, kışın kış meyvesi satıyoruz. E, genellikle kışın mandalina, portakal daha ağırlıkta satılıyor. Mandalina geçen seneye nazaran bu sene daha ucuz gibi şu anda. Portakal da keza aynı, yani geçen sene altmış yetmiş liraya sattığımız portakal şu anda elli lirayla altmış lira arası. Yani pek bir fark yok. Daha ucuz çünkü geçen sene altmış lira olan portakal bu sene daha pahalı olması gerekiyor. Daha yüksek olması gerekiyor. Ama fiyatlar geçen seneler aynı düzeyde, aynı seviyede. Hatta daha da aşağı çünkü bu sene maşallah mal bol yani. Bol geliyor. İç piyasaya bol giriyor. Ondan dolayı da fiyatlar hemen hemen geçen seneler aynı yani. Genellikle mandalina satıyoruz. Daha sonra portakal ve elma satıyoruz. Mandalinayı elli liraya veriyoruz. Portakalı, finike portakalı bizim altmış liraya veriyoruz. Mandalina elli lira, elma da elli ile altmış arasında değişiyor. Ev yapımı da portakal ve mandalina suyu satıyoruz. Ee, kendi evde sıktırıyoruz onları. Makinamız var. Burada satıyoruz.
Şimdi de balık fiyatlarına bakalım. Geçtiğimiz günlerde kilosu yetmiş beş liradan satılan hamsi hava muhalefeti dolayısıyla az avlanınca fiyatı iki katına çıktı. Trabzon Balık Hali'nde hamsinin kilosu yüz yetmiş beş iki yüz liradan satılıyor. Daha önce bol görünen hamsi ve palamudun yerini bu defa tezgahlarda istavrit aldı.
Bugün hamsi e, hava şartlarından dolayı bugün az geldi. Hamsi diye yirmi kasa otuz kasa bir hamsi geldi Trabzon'a. E, bugün normaldir. Şimdi bu hava düzeldiği zaman inşallah bundan sonra da bol olur. Dün yüz yirmi beş yüz elli idi. Bugün yüz yetmiş beş ama bugün de aratmayacaksın. Belki, yarın belki bol olur. Öbür günü daha bol olur. Şimdi bugün istihat, mezgit, e, hamsi az olduğu için millet vatandaşımız inşallah bugün istihat, istihatta yüz yirmi beş yüz lira. O civarda.
Diğerlerin fiyatı mezgit yüz elli lira, istavrit yüz lira var, yüz elli lira var. Palamut yüz yetmiş beş, hamsi yüz yetmiş beş lira. Palamut, e, levrek çupra üç yüz lira, somon iki yüz elli lira, alabalık iki yüz lira. Fiyatlar normal şu anda.
Bugün hamsinin daha az azaldı. Pek çok az bir miktarda çıktı. Onun istavrit bugün biraz bol. İnşallah bugün istavrit satacağız yani. Hamsinin yerini istavrit aldı. Görünüşte de öyle. Ee, on kasa bir hamsi var, bin kasa istavrit çıktı. Yani bundan sonra istavritten devam edeceğiz herhalde. E fiyatlar da hamsi iki yüz lira, istavrit yetmiş beş lira, mezgit yüz elli lira, barbun iki yüz elli lira. Levrek çupra bilinen gibi yetiştirme balık olduğu için onlar ha, iki yüz elli üç yüz lira arası. Muhalefetinden dolayı zaten hamsi istiyor. Çünkü deniz bozuk. Hamsi pek şey yapmıyorlar, ağını seremiyorlar. Onun için biraz sıkıntı yaşadı. Pire iki katladı. Bir hafta önce hamsi yetmiş beş liraydı, şimdi iki yüz lira.
E, hamsi normalde e, palamutun e, başlamasından beraber, yani palamutun bitmesinden beraber peşine hemen hamsi geldi. E, gelmesine işte aradan iki, bir, iki hafta e, birlikte e, hamsi bol çıkıyordu. E, ne yazık ki dünden itibaren havanın kötü olmasından dolayı hamsi bugün gelmedi. Bugün de gene uygun, gayet normal. Bu hava yani kötü şartlarına rağmen yani istavritin kilosu yüz yirmi beş, mezgit yüz elli, palamut yüz yetmiş beş, işte çupra, levrek, somon bunlar zaten standart fiyatlar.
Sağlık turizmi ile ilgili bir haber verelim şimdi. İstanbul İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Emre Güner, yirmi iki Kasım Diş Hekimliği Günü'ne dolayısıyla katıldığı etkinlikte Türkiye olarak tüm dünyaya örnek olan bir sağlık sistemimiz, dünyaya ihraç ettiğimiz bir diş hekimliğimiz var dedi. Sağlık turizminde de ağız ve diş sağlığı hizmetleri çok büyük bir yer tutuyor diye konuştu.
Tüm dünyaya örnek veya artık sadece hizmet vermek değil, hizmetini ihraç eden bir sağlık hizmetine sahibiz. Bu üstün akademik hizmeti de sunmak için büyük bir çaba sarf ediyoruz. İstanbul'da tüm Türkiye'nin toplam yapılan hizmetin yaklaşık yüzde kırkını sunan bir ilden bahsediyoruz. Ağız sağlığı hizmetleri mevcut sağlık hizmetinin ana noktalarından bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz ki beslenmenin ilk adımıdır ağız sağlığı. on aylık veriye baktığımızda üç milyon üç yüz bin hastaya hizmet vermiş durumdayız. Ve bununla beraber farklı hizmetlerimiz de var. Şöyle bir şey düşünün. Evinde dışarı çıkamayan, yatağa bağımlı, Ve ağız diş sağlığı hizmetine ihtiyaç duyan kişilerin evine gidip protez hizmetlerini, ağız diş sağlığı hizmetlerini biz bizzat veriyoruz. Bu tüm dünyaya örnek bir nokta. Zaten örnek olduğunu nereden anlıyoruz? Sağlık turizminde de ağız diş sağlığı hizmetleri çok büyük bir yer tutmakta şu anda. Tüm dünyadan, bilhassa Avrupa'dan insanlar ağız diş sağlığı hizmeti alabilmek için bizim diş hekimlerimize kendilerini emanet ediyorlar. Ondan dolayı teşekkür ediyoruz. Sadece kamu değil, kamudaki bin sekiz yüz diş hekimimiz değil, özelde çalışan, muayenehanede, ağız diş sağlığı polikliniğinde, üniversitelerimizde çalışan ve bu hizmete emek veren herkese ben şükranlarımı sunuyorum. Panelimizin de e, teması koruyucu ve geliştirici diş sağlığı hizmetleri. Ağız diş sağlığı hizmetlerimizde de koruyucu ve geliştirici diş hekimliği çalışmalarını destekliyoruz.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ev sahipliğinde TOBB Savunma Sanayi Meclisi İstişare Toplantısı düzenlendi. TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu, yapay zeka ve siber güvenlik gibi alanlarda özgün teknolojiler geliştirmeye odaklanmalıyız dedi.
Bölgemizde ve dünyada risk ve tehditlerin her geçen gün arttığı, güvenlik algısının sürekli olarak değiştiği bir süreci yaşıyoruz. Tabii bu süreçte Türkiye yerlisi, yerli sanayiyle global savunma sanayi sektöründe güçlü bir oyuncu haline geldi. Bu başarı teknoloji tasarımı, ürün geliştirme ve katma değerli üretimin yanında stratejik işbirlikleri ve uluslararası projelerle de perçinleşmektedir. Ülkemiz dışa bağımlılığı azaltmak ve kendi savunma sanayisini geliştirmek için büyük bir adım atarak birçok stratejik alanda kendi savunma sistemlerimizi üretebilecek seviyeye geldik. Beş şirketimiz şu anda dünyanın en büyük yüz savunma ve havacılık listesi arasında yer almaktadır. Bu şirketlerimiz bizim gururumuz. Yerli ve milli savunma sanayimiz modern silah sistemleri, mühimmatlar, zırhlı araçlar, hava, hava savunma sistemleri, insansız hava araçları gibi birçok savunma ve enstrümanın üretiminde dünya çapında aktör haline geldik. Hatta insansız hava araçlarında Türkiye dünya lideri konumunda. Savunma sanayi ürünleri ihracatımızda her geçen gün rekor kırmaya devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılında beş buçuk milyar dolar ihracatla kapatan sektörümüz yüz seksen beş farklı ülkeye ihracat yaptı.
Bu yıl biraz önce Cumhurbaşkanı Yardımcımızın da açıklamasıyla bu yılın sonunda inşallah yedi milyar dolara ulaşacağız ihracatta. Bu başarılar hepimizin göğsünü kabartmaktadır. Sizler de bu misyonun önemli temsilcisi olarak hem kahraman ordumuzun kudretini hem de devletimizin küresel güvenlik mimarisinde rolünü güçlendiriyorsunuz. Bu başarının mimarları neredeyse tamamı alt yükleniciler de dahil olmak üzere temsilcileri bu salonda bizlerle beraber. Bu vesileyle ben hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Önce bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ve Türk İş Dünyası'nın başkanı olarak Savunma Sanayi Başkanlığımız ve firmalarla iftihar ediyoruz. Değerli konuklar, dünya yeni bir teknoloji devrimin eşiğinde. Biz de artık yeni sanayi devrimi öncüsü olan ileri malzeme, yapay zeka ve siber güvenlik alanlarında özgün teknolojileri geliştirmeye odaklanmalıyız.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Şanlıurfa'da Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ve fabrikaların toplu açılış töreninde konuştu. Bakan Kacır, yirmi iki yıl önce Şanlıurfa'da sadece bir O S B varken bugün bu sayı beşe yükseldi dedi.
yirmi iki yıl önce Şanlıurfa'da sadece bir organize sanayi bölgesi varken bugün bu sayıyı beşe yükselttik. O S B'lerimizin altyapı yatırımları için iki buçuk milyar lira finansman sağladık. O S B'lerimizde otuz bir binden fazla ilave istihdam oluşturduk. Şanlıurfa'nın yıldızı her daim parlasın diye çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Son yirmi iki yılda şehrimizde gerçekleştirilecek yatırımlar için iki bin beş yüz otuz dört yatırım teşvik belgesi düzenledik. yüz elli beş milyar lira sabit yatırımın yüz beş binden fazla ilave istihdamın önünü açtık. Şehrimize bir Ar-Ge merkezi ve bir teknopark kazandırdık. Şanlıurfa'nın büyümesinin, kalkınmasının başat aktörlerinden KOBİ'lerimize can suyu olmaya devam ediyoruz. yirmi iki yıl önce KOSGEB tarafından desteklenen KOBİ sayısı bir elin parmaklarını geçmiyordu. Son yirmi iki yılda bu rakamı yirmi bir bine yükselttik. KOBİ'lerimize dört buçuk milyar lira destek sağladık. Şanlıurfa'da geleceğin bilim insanlarını keşfetme, gençlerimizin potansiyellerini ortaya çıkarma, bilimsel çalışmaları destekleme adına kararlılıkla gayret gösteriyoruz. TÜBİTAK eliyle devreye aldığımız destek programları kapsamında son yirmi iki yılda iki yüz on altı bilimsel projeye, üç yüz yetmiş dokuz bilim insanına üç yüz yetmiş sekiz milyon lira destekte bulunduk.
Kalkınma Ajansımız ve Bölge Kalkınma İdaremizle şehrimizin potansiyelini harekete geçiriyoruz. Karacadağ Kalkınma Ajansımızla Şanlıurfa'da bugüne kadar kamu kurumlarımızın, mahalli idarelerimizin, üniversitemizin, özel sektörümüzün ve sivil toplum kuruluşlarımızın beş yüz elli bir projesine bir virgül dört milyar lira destek verdik. GAP Bölge Kalkınma İdaremiz eliyle de yüz yetmiş sekiz projeye bir milyar yüz elli milyon liraya ulaşan bir destek sağladık. Cazibe Merkezleri programıyla on sekiz projeye iki milyar liraya yakın katkı sunduk.
Sevgili seyirciler, artık estetik ve güzellik sektörü de gelişen bir pazar haline geldi. Ciddi bir ekonomisi var. Türkiye'de bu konuda iddialı. Estetik ve güzellik turizminde öne çıkıyor. Fakat akla sadece İstanbul gelmesin. Samsun da bu konuda iddialı.
E, Samsun gerek İl Sağlık Müdürlüğü tarafından ve diğer de, e, gerekli kuruluşlar tarafından çok iyi şekilde denetlenen, muayenehanelerin ve özel hastanelerin iyi şekilde denetlendiği bir e, şehir. O yüzden e, yurt dışından özellikle gelen hastalarımız için burada güvenli bir şekilde ameliyat imkanı tanımakta. E, gerek muayenehane şartları, gerek özel hastanelerin şartları ve e, özenli hasta takipleri sebebiyle e, ciddi bir şekilde son zamanlarda sağlık turizminde bir artış gözükmekte. E, bunları iyi bir şekilde değerlendirip şehrimizi kalkındırmak adında e, çok değerli bir e, sektör burası. E, bu noktada e, Samsun'a gelmek isteyen, e, yurt dışından e, ameliyat olmak için gelmek isteyenlere e, seslenmek istiyorum özellikle. E, hasta takiplerimizi e, özellikle e, bakanlıkla paylaşıyoruz. E, bütün hepsi kayıt altında oluyor. Bunların haricinde belirli aralıklarla denetimlerimizi yapılıyor ve e, bu denetimlerden geçiyoruz. E, hastalarımızı ameliyattan hemen kısa bir süre sonra e, ülkelerine geri göndermiyoruz. Erken dönem takiplerinin tamamen iyi olduğundan emin olup e, hastamızı o şekilde uğurlamaya çalışıyoruz. E, konaklama anlamında e, iyi bir konaklama seçeneği sunmaya çalışıyoruz ve bunların haricinde e, transfer noktalarında da e, gerekli kolaylıkları sağlıyoruz. E, aynı zamanda e, cerrahi işlem sonrasında e, hareket kapasitesinde herhangi bir sorun olmayan hastalarımız için e, şehir içinde çeşitli etkinlikler yaparak e, hem şehrimizi tanıtıyoruz hem de Türk kültürüne ait e, bir şeyler göstermeye gayret ediyoruz. Ve onlar için hem e, bir sağlık anlamında bir değişim hem de e, Türkiye'de Türkiye kültürüne dair e, yeni bir şeyler gösterebilmek, hem de e, Samsun şehrimizi tanıtabilmek ve e, bu şehrin özelliklerini daha iyi yansıtabilmek için elimizden geleni gerçekleştiriyoruz. E, bu nedenle e, bu atılımı iyi bir şekilde devam ettirmek istiyoruz ve iyi bir e, giderek hasta sayımızı yükselterek e, son zamanlarda olduğu gibi e, Samsun'u bu noktada daha yukarıya taşımak istiyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşüldü. Bakan Uraloğlu sunum yaptı.
iki bin yirmi sekiz yılına kadar mevcutta devam eden üç bin doksan iki kilometre hızlı tren hattımızı tamamlamayı planlıyoruz. Bunlardan Ankara-İzmir Demiryolu hattı sayesinde sekiz yüz yirmi dört kilometre olan hat uzunluğu beş yüz beş kilometreye düşecek, on dört saatlik seyahat süresi de yaklaşık üç buçuk saate inecektir. üç yüz on iki kilometre uzunluğundaki Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren hattı ile altı buçuk saat olan seyahat süresi iki saat on beş dakika olacaktır. Bandırma Osmaneli hızlı tren hattında ise Bursa Osmaneli kesimi iki bin yirmi beş yılı sonunda, Bandırma Bursa arasındaki kesim ise iki bin yirmi sekiz yılında hizmete girecektir. Proje tamamlandığında Ankara, Ankara, Bursa ve Bursa İstanbul arası sadece iki saat on beşer dakikaya düşecektir. iki yüz yirmi dokuz kilometrelik Halkalı Kapıkule hızlı tren hattı ile yolcu seyahat süresi dört saat on beş, on, dört saatten bir buçuk saate, yük taşıma süresi ise altı buçuk saatten üç buçuk saate düşecektir. Mevcut hat kapasitesini de tam dört kat artırmış olacağız. Bölünmüş yollar ülkemizin yol ağının yüzde kırk üçünü oluşturmakta. Yol ağımızda hareket eden trafiğin ise tam olarak yüzde seksen üçüne hizmet vermektedir. Son yirmi iki yılda hayata geçirdiğimiz dört yüz yetmiş dokuz kilometre köprü ve viyadük ile toplam uzunluğu yedi yüz doksan kilometreye, yedi yüz on yedi kilometre tünel yapımı ile de toplam uzunluğunu yedi yüz altmış yedi kilometreye yükselttik. Ülkemizde taşıt sahipliğindeki artış nedeniyle hareketliliğinin artması karayollarındaki taşıt kullanımını yüzde yüz doksan beş artırmıştır. Trafik güvenliğinde çok önemli bir gelişme sağladık. yüz milyon taşıt kilometre başına hayatını kaybeden kişi sayısında yüzde yetmiş yedilik bir azalma olmuştur. Elektronik takip ve denetim sistemiyle karayolcu yolcu taşımacılığı yapan firmaları anlık takip ediyor ve kayıt altına da alıyoruz.
Ülkemizin her köşesinde ihtiyaçlara göre bisiklet yollarının yapımına devam ediyoruz. iki bin otuz beşte her iki araçtan birinin elektrikli olması, paylaşımlı seyahat oranının yüzde on dörde, internet erişimli bağlantılı araçların oranının ise yüzde altmış sekize ulaşması beklenmektedir. Kooperatif akıllı ulaşım sistemleri test ve uygulama koridoru ile yenilikçi teknolojilerin ülkemizde uygulanması testlerini gerçekleştiriyoruz. Akıllı ulaşım sistemlerini yaygınlaştırmak için dört bin altı yüz yetmiş dört kilometresi otoyollarda olmak üzere yedi bin yedi yüz kırk yedi kilometrelik fiber optik ağı kullan uygulamasını bitirdik. Toplamda altyapımızı beş bin yüz kırk bir kilometresi otoyollarda olmak üzere yirmi bin yüz kırk bir kilometreye inşallah çıkaracağız.
Sevgili seyirciler, programı kapatmadan önce bir son dakika haberi vereceğiz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ne zaman toplanacağı belli oldu. Beklendiği üzere Aralık ayının ilk ya da ikinci haftası görüşmeler başlayacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıkladı. Aralık ayının ilk ya da ikinci haftası Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak dedi. İlk görüşme yapılacak Aralık ayının ilk ya da ikinci haftası. Sonra biliyorsunuz her yıl aynı maraton üç ya da dördüncü toplantı sonunda, yani Aralık otuz bire kadar belli oluyor. Asgari ücret zam oranı bu görüşmelerin sonucunda, yani asgari ücret maratonu artık başlıyor desek yeridir. Nasıl başlıyor maraton? Önce e, ilk toplantı tabii bakanlıkta olacak. Bakanlığın ev sahipliğinde olacak. Burada e, asgari ücreti belirlemek için e, toplanan komisyonda işçi, işveren ve hükümetten oluşan on beş kişilik bir heyet yer alıyor. E, ve Geçtiğimiz yıl Aralık ayının on birinde toplanmışlardı. İlk toplantı Aralık on birde olmuştu. Bakalım bu yılda benzer bir tarihte olacak gibi görünüyor. Aralık ayının ilk haftası ya da ikinci haftasına tekabül eden bir tarihte yapılacak. Ve ardından da e, toplantı sonunda, Aralık ayının sonunda zam oranı belli olacak. Peki ne kadar zam olacak? Tabii o şimdi belli değil. Tespit komisyonunun görüşmelerinin ardından belli olacak ama tabii telaffuz edilen oranlar var. Biliyorsunuz iş dünyası kapıyı yüzde yirmi beşten açmıştı. yüzde yirmi beşin üstünde olursa işten çıkarmalara başlamak zorunda kalırız demişlerdi. Ve böyle bir durumda yüzde yirmi beş zam olursa şu anda on yedi bin iki lira olduğunu düşünürsek asgari ücretin yüzde yirmi beş zamla yirmi bir bin iki yüz elli iki liraya çıkması anlamına geliyor. Bu da açlık sınırının altında bir e, asgari ücret demek oluyor biliyorsunuz ki. Ama e, yüzde otuz, yüzde otuz beşler de telaffuz edilmeye başlandı. Biliyorsunuz hedef enflasyon Gerçekleşen enflasyon tartışması var. Gerçekleşen enflasyona göre mi olacak? Yani bu yıl sonu için hedef yüzde kırk dört. Acaba yoksa hedef enflasyona göre mi olacak? iki bin yirmi beş yılı beklenti yüzde yirmilerde. E, son kulislerden gelen bilgi bu ikisinin arasında olsun şeklinde ve o da yüzde otuz yüzde otuz beşlere tekabül ediyor. Öyle bir durumda da yüzde otuz zam yapılırsa yirmi iki bin yüz iki lira, yüzde otuz beş oranında zam yapılırsa yirmi iki bin dokuz yüz elli iki liraya, yani yirmi üç bin liraya dayanmış bir asgari ücret göreceğiz. Tabii bunlar şu anda sadece iddialar, öngörüler, beklentiler. Aralık ayı sonunda tespit komisyonunun toplantıları bittikten sonra zam oranını e, göreceğiz. Netleşmiş olacak asgari ücretlinin ne kadar e, yılbaşında alacağı sevgili seyirciler. Gözler tabii ki artık Aralık ayında. Şimdi programımızın sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere on ikide Agroekonomi'ye bekliyoruz.